Hepinize merhaba.
Hepinize merhaba.
Bugün tek renk yarışması çekeceğiz.
Bugün sizlerle beraber nasıl yapacağız?
Hatta ben İkra kuzenimle çekeceğim.
Evet arkadaşlarım, çok heyecanlıyım. Ben kırmızıyım.
Hatta arkadaşlar üç tane kanalım var. Birisi Mercanlar, birisi Miray ve İkra kanalı. Ya <laughs> tutma.
Saçlar bozulacak o saçlar.
Birisi de aa, ikincisi, üçüncüsü <laughs> İkra kanalı. Ay, Miray kanalı. Pardon. Şimdi bu kanala abone olmayı, yorum atmayı, bir de şey e, like atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın.
Ama eğer yorum atılırsa videoya başlayacağız.
Evet.
Eğer eğer like atılırsa videoya başlayacağız.
O zaman başlıyoruz.
Eğer abone olunursa videoya başlayacağız. Üç ben.
Evet.
Evet. Şimdi makyaj salonumuza geldik.
Evet. Evet arkadaşlar.
Ay saçımı da dağıttım.
Şimdi arkadaşlarım şuraya geçer misin Miraycığım?
Saçımı bak bu tarakla tarayabiliriz.
Ben kırmızıyım. Evet.
Bir şey yok yani. Tarak illa tarakla pembe olacaktı.
Şöyle birazcık ortaya alalım. Arkadaşlarım ben kırmızı tokamı taktım ilkten zaten. Saçlarımı yapacağım ama alamıyorum.
Ben de pembe, ben pembe toka takmam gerekiyor. Yani bileklik takmam gerekiyor. <gasps> Bir dakika bir dakika, şurada bileklik var. Bunu takacağım ben de. Pembe bileklik.
Arkadaşlarım maalesef benim şansıma bu geliyor. Cidden.
Cidden mi? Ya bana da taç yok mu?
Taş sana var. Hem de en güzeli var.
<gasps> İnanmıyorum. Bunu biz, biz almıştık İlknur ablamla.
Evet.
Benim de vardı bundan, hatırlıyorum. Ne?
İşte, işte, işte.
Çok tatlı oldum. İnan arkadaşlar ağzıma e, yedi tane like atmışsınız. Bana niye atmıyorsunuz? Benim like'ım beş, üç, dört, beş. Ya arkadaşlar size çok kızdım ya.
Bir dakika. Saçım hazır arkadaşlarım.
Benim de hazır. Bakın.
O zaman şimdi yemeklere geçiyoruz. Hadi beraber gidiyoruz.
Bebeğim tabi.
Evet. Ünlü Azam da burada. Ünlü Doktor Azam da burada. Bakın unutmayın arkadaşlar, bize like atın lütfen. Azam bu bizi kıskandırıyor sonra arkadaşlarım.
Ne olur. Ne olur.
Şimdi o zaman ne yiyebiliriz?
Benim bak İkra'nın hatırı için ve benim hatırım için, bir de Azam'ın hatırı için. Azam da çok istiyor benim Miray permamı.
Son bir hatıra kalsın, fotoğraf çekelim. Tamam. Hemen geçiyoruz arkadaşlar, fotoğrafımızı çektik. Buzdolabında neler var? Görün, görün neler var.
Salça yiyeceksin. <laughs> Yes, yes, yes. Çiğ salça.
Ama, ama, ama karpuz yok mu bu karpuz? Dünyaları veririm ona.
Sosis yiyeceğim. Pembe sosis.
Oo, aa, sen yiyeceksin değil mi?
Sosis deme.
Ya ben de seviniyorum kendimi yiyeceğim.
Ketçap yiyeceğim. Sade ketçap yiyeceğim.
<laughs> Ya inanmıyorum. Acı biber de yiyeceğim. Domates de yiyeceğim.
Her şey. Aa bana ona her şey bol.
Arkadaşlarım.
Bana hiç bol yok ya.
Aa, Miray'a başka ne var arkadaşlarım? Bilirsiniz çiğ yumurta yiyecek Miray kendisi.
Hayır onlar, hayır hayır onlar şey yap, onlar turuncu.
Çiğ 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 şaka şaka. Azam pembe. Keşke kahverengi olsaydı. Kız ne sesi çıkartıyor? Neyse sana göre burada bir şey yok. O zaman yiyecek dolabına geçiyoruz. Hemen gelin benimle.
Ne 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 oğlum seni ne yapıyorsun?
Hemen. Arkadaşlarım ünlü Azam burada. Ünlü küçük doktor Azam burada arkadaşlar.
Ay gelsene.
Arkadaşlar. Arkadaşlar inanmıyorum arkadaşlarım. Cips kırmızı. Cips kırmızı inanmıyorum.
Acı cips ama.
Doritos cipsi ama acı değil bu arkadaşlarım. Yalan söylüyorlar. Arkadaşlarım Miray maalesef bunun içini yemek zorunda şimdi bebeğim. <gasps> Şaka şaka.
Hayır.
İyi bunu yemeyin.
Sen bebeksin.
Miray başka ne yiyebilir? Açalım. Miray'a az şey var arkadaşlarım.
Sosis var, o var, şu var. Hadi başlayalım o zaman.
Ya evet. Ama ben çok heyecanlıyım.
Abla, benim karnıma
İşte ünlü Azam. Ünlü. Arkadaşlarım, arkadaşlarım. Hı, işte.
Benim karnına bakın ne boşalttın.
İşte ünlü küçük doktor Azam burada.
Bir an benim karnına bakın ne yaptın.
Hmm.
Benim karnına bakın ne yaptın.
Tamam bakarız.
Bak sana bir sürü abone atacağım.
Hmm, git.
Oo, aa gel.
Ha.
İnanmıyorum, salça yemen gerekiyor.
Ne? Bir şey düşürmedik anne. Leyla, Leyla, sana mecnunum ama geri dönemem. Hmm, arkadaşlarım maalesef yemek yemeyeceğiz. Bunlarla idare ediyoruz. Benim bu.
Ne? Çiğ sosis.
Sosis.
<laughs> Ama çok severim çiğ sosisi.
<laughs> Kesinlikle dişleri fırçalaman gerekecek.
Ne?
Of, leş kokuyor çünkü. Aslında arkadaşım sprey boyaları alacaktım, saçımızı boyayacaktık ama kıyamadık. Kıyamadık saçlarımıza. Ben kırmızıya boyayacaktım, kızıla.
Manyak.
Miray da pembeye boyayacaktı.
Bu saçlar nasıl geri dönecek acaba?
Evet, o da var. Şimdi gidiyoruz.
Nereye?
Arkadaşlarım şimdi e, gördüğünüz gibi Azam video çekiyor.
Buraya.
E, tabii bizim de videomuz burada bitti. Yarın sizlerle beraber ya da şimdi birazdan sizlerle beraber kışkırtma yapıyoruz. Kışkırtma. O zaman görüşürüz. Bay bay.